İnsanın dört, üçüncü zindanı arkadaşlar toplum. Biz de herhalde e, bizim öğrencilerimle de konuştuğum zaman, dostlarım ve arkadaşlarımla konuştuğum zaman benim kendi gerçekliğimde bu. E, toplum yani kişinin ait olduğu sosyolojik yapı, sosyolojizm diyor e, şeriatı buna, insanın gerçekten çok büyük ve tehlikeli bir zindanı. Çünkü toplum sizin düşüncelerinizi, heyecanınızı ve motivasyonunuzu çoğu kez parçalıyor hocam, mahvediyor, yok ediyor. Çünkü toplum konfordan vazgeçmek istemiyor. Yani konfor alanını bırakmak istemiyor. Kendi sosyolojik konfor, yani buna dokunma, eskiler böyle düşündü, onlar böyleydi, şunlar böyleydi. Siz farklı bir, bir kere hareket noktasını ele alalım. Siz eğitimin düşük olduğu, sanatın düşük olduğu, bilimin düşük olduğu, estetiğin hiç olmadığı, zarafetin olmadığı bir toplumda yetiştiğiniz zaman ne olursunuz? Siz haya, tam tersi olduğu zaman ne olursunuz? Veya siz hayatın hiç sorgulanmadığı, her şeyin gelişigüzel yaşandığı, özgürlük fikrinin hiç konuşulmadığı bir yeni fikirlere alan açılmayan bir toplumda nasıl olursunuz? Veya tam tersi özgürlüğün konuşulduğu, sistemin eleştirildiği, başkaldırının hayatın merkezinde olduğu, siz söyleyin, yeni fikirlere açık olmanın iyi bir şey olduğu bir toplumda yetişseniz nasıl olurdunuz? Dolayısıyla bugün özellikle kendi toplumumuz açısından söylüyorum. Farklı şeyler düşündüğünüzde, farklı şeyler hayal ettiğinizde, farklı şeyler kurguladığınızda toplum size adeta bir kement atıyor, bir bukağı takıyor ve siz diyor bunun dışına çıkamazsınız. Ellerinizi ve ayaklarınızı zincirlemenin ötesinde zihninizi de zincirliyor. Dolayısıyla da arkadaşlar e, siz söyleyin, artık insan bu zindanın bir mahkumu haline e, geliyor. Özellikle yanlış dini tasavvurların ve bozuk e, kültürlerin, kalıplaşmış yapıların ortasında insan ne yapabilir ki e, sevgili dostlar? Burada kişi ne yapacak? Kendi toplumsal, bu toplumdan çıkacak. Bu toplumsal düzeni ve dengeyi kuracak. İşte ben de tam da bu noktada şuraya koyduğum bir eser İbn Bacce'nin Tedbirul Mütevahhid. Yalnız adam ne yapabilir? Yani erdemli bir insan, e, entelektüel bir insan, yetkin bir insan e, olması gereken bir toplumsal e, zeminde değilse, ortamda değilse neşvünema bulamaz, gelişemez. Dolayısıyla bu adam ne yapması gerekir sorusuna İbn Bacce üzerinden cevap vereceğim. Bu